Tunalar Alfa Romeo bayimizden herkese merhaba. Ben Mehmet Faruk Kısı. Bugün sizlere Alfa Romeo stili ve karakteristik İtalyan tasarımı ile modernlik ve işlevsellik ışığında yeniden yorumlanan tasarımı ile ön plana çıkan Tonale aracımızdan bahsedeceğim. Alfa Romeo'nun ön tasarımının odak noktası olan ayırt edici özellikteki V ön ızgarası ön plana çıkmaktadır. Full L E D Adaptive Matrix üç artı üç farlar Alfa Romeo D N A'sına sadık kalınarak heyecan verici bir görünüm için tasarlandı. Arka stop lambaları otomobilin arkasını tamamen saran sinüs eğrisi oluşturarak benzersiz ve ayırt edici bir aydınlatma imzası taşımaktadır. Sürücü odaklı tasarımı ile sürücüyü her koşulda merkezine koyan bir tasarım. Premium malzeme ve dashboard ambiyans aydınlatma ile ilk bakışta bir Alfa Romeo havası oluşturur. Spor ve yüksek teknolojili iç mekan tasarımında bulunan on iki nokta üç inç hayalet göstergeler ve on nokta yirmi beş inç dokunmatik ekranla tutkulu ve güvenliği bir arada sunan bir sürüş performansı deneyimi sunar. Isıtmalı, havalandırmalı premium alkantara ve deri koltuklar konforlu ve sürüş keyfini arttıracak şekilde tasarlandı. Kusursuzca tasarlanmış L E D ambiyans aydınlatmaları tüm seyahatlerde en iyi ortamı sağlar. Çift bölgeli klima ile iki bağımsız sıcaklık ayarı seçebilirsiniz. Alfa Romeo Tonale aracımızla ilgili daha detaylı bilgi almak için sizleri Tunalar Alfa Romeo bayimize bekliyoruz. Hoşça kalın.